Hepsi benim yüzümden. Kızımın acısı, karımın kayboluşu. Hepsi benim yüzümden. Burası benim en derin sırlarımı, görmezden geldiğim acılarımı, haykırmak isteyip sustuklarımı sakladığım oda. Herkesin en derin yaralarını sakladığı bir bodrumu vardır.
Tebrikler. Kovuldun.
Ama nasıl olur? Neden ki?
Sen Hanzade Hanım'ın misafirlerine böyle terbiyesizlik yapan bir hizmetçiyi burada tutacağını mı zannediyorsun?
Ama benim hiçbir kötü niyetim yoktu. Yapmayın lütfen. Bakın lütfen bir şans daha verin. Çok dikkatli olurum. Bir daha asla böyle bir şey olmaz.
Boşuna çeneni yorma. Karar verildi.
Bakın yalvarırım lütfen. Benim gerçekten bu işe çok ihtiyacım var. Emirhan Bey'le konuşabilir miyim? Belki fikrini
Kes sesini. Sen kimsin Emirhan Bey'le konuşacaksın? Daha fazla da uzatma. Yoksa bugünkü paranı da alamazsın.
Ne yapacaksınız? Öyle gönderecek misiniz beni?
Hayır. Bugünkü işlerini halletmeden şuradan şuraya gidemezsin. Davette kullanılan tüm masa örtülerinin lekelerini önce çamaşır suyuyla çıkartacaksın. Sonra da çamaşır makinesine atacaksın. Havuz başındaki parti malzemelerinin toplanması lazım. Orayı da temizle.
Kimse annemi bulamıyor Peri. Bu telefonu bulmamıza yardım eder mi? Ama annemle sırrımızı kimseye söyleyemem ki.
Leyla? Gelebilir miyim?
Biri de söylemiyor annemin yerini.
Demek ki o da bilmiyor. Ama ben eminim. Annem mutlaka seni görmeye gelecek.
Hep babamın yüzünden. O bulmasaydı annem kaybolmayacaktı.
Nasıl anlamadım.
Annem beni de götürecekti Yıldız Krallığı'na. Gece uyandırıp aldı beni. Sonra kapıyı kırdı biliyor musun? Aynı filmlerdeki gibi. Ama babam bize yetişti. Ormanda aldı beni eve getirdi.
Peki o zamandan beri hiç görmedin mi anneni?
Gördüm, gördüm. Annem sonra beni yine almaya geldi.
Nereye peki?
Babamların kulübüne. Hasta insanlar için para toplanıyordu.
Ne zaman oldu bu, hatırlıyor musun?
Annemle ormana gittiğimiz zaman ve yarın.
Ne oldu peki orada? Bebeğim.
Anne? Annem garson olmuştu. Ama sessiz ol dedi. Beni tuvalete çağırdı. Ama Mihri cadısı izin vermedi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben Leyla'nın odasını temizleyecektim.
Bu senin sorumluluğun değil. Git bana kahve yap, sonra seraya getir.
İyi akşamlar.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ha? Azra Amerika'ya gitti, ameliyat olacak dedin. Bizi de yalanla ortak ettin. Şimdi de çıkmış tüm ülkeye biz size yalan söyledik mi diyorsun? Mantıklı mı sence bu?
Tamam sakin ol.
Sen karışma. Mantıklı mı? Millet şu an internette neler konuşuyor? Haberin var mı senin?
Aa, küçük kardeşime bak ya, büyümüş de abisinden hesap soruyor. Hoşuma gitti. De ne bu panik hallerin? Ne oluyor?
Paniğim. Bence hepimiz panik olmalıyız. Abi her yaptığın açıklamada şirketin hisseleri düşüyor. Bir Azra sevdasına tutturmuşsun gidiyorsun. Farkında değil misin neleri riske attığının ya? Kendine gel.
Herkes dışarı çıksın. Emirhan'la yalnız konuşacağım. Çıkın.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Emirhan? He? Nasıl böyle başına buyruk bir karar alıp 1 milyon dolar ödül vaat edebilirsin? Ayrıca yalan söylediğini de itiraf etti. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Karımı bulmaya çalışıyorum. Ve karımı bulmak için ne gerekiyorsa onu yaptım. Kimseye de hesap vermek zorunda değilim.
Öyle mi? Aferin oğlum sana. Aferin sana. Madem öyle, beş para etmez değmeyecek bir kadın için herkesi ateşe atıyorsun. Olacaklara da hazırsındır umarım.
Ne demek istiyorsun?
Bak oğlum, bu 2 ayda yaşadığın bu belirsizlik seni bir şekilde ayakta tuttu. Azra'nın yokluğu sana umut verdi. Peki bu yaptığın açıklamadan sonra ne olacak? Ya Azra'nın hayatta olmadığını öğrenirsen buna dayanabilecek misin?
O zaman Azra'nın mezarının yanına bir mezar daha kazarsın. İçine de beni gömersin. Peki sen buna dayanabilecek misin? Anne.
Emirhan. Oğlum. Hayır yapma Emirhan. Emirhan. Oğlum dur. Konuşalım biraz. Özür dilerim, ben öyle demek istemedim. Azra yaşıyor, ben buna inanıyorum. Hiçbir şey senin yüzünden olmadı oğlum.
Yalvarırım anne! Yalvarırım anne! Beni odaya götürmesine izin verme!
Kes sesini Emirhan. Bunların hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden buradayız. Sen hata yaptığın için. Sen yetersiz, aciz, kurallara uymayan kötü bir çocuksun.
Değilim, değilim. Anne! Bir şeyler yap anne, kurtar beni. Senin yüzünden değil de.
Sakın bir adım atayım deme Hanzade.
Anne, kurtar beni.
Şimdi mi aklına geldi bunları söylemek?
Emirhan.
Anne! Orada dur. Orada kal. Sakın bir adım daha atma.
Özür dilerim oğlum. Koruyamadım seni. İstedim ama koruyamadım. Bu sefer olmaz. Bir daha acı çekmene izin vermeyeceğim. Sileceğim senin aklından Azra'yı. Bir daha da almana müsaade etmeyeceğim. Bulacağım bir yolunu. Bulacağım.
Tamam bir tanem, ağlama artık. İstersen hava alalım seninle biraz ha?
Canım.
Babaanne Defne'yi geri getir. Onu çok özledim. Lütfen babaanne, lütfen.
Sen hala ağlıyor musun kızım benim?
Seni aradığımdan beri böyle.
Sen Defne'yi çok seviyorsun. Tamam. Söz. Sana Defne'yi geri getireceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Leyla'ya bak. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim dedi. Okulda arkadaşlarını görünce nasıl bıraktı bizi?
Bence doğru karar verdiniz. Arkadaşlarıyla olmak ona iyi gelecektir.
Alo.
Emirhan, oğlum dünden beri arıyorum. Niye açmıyorsun telefonları? Bu televizyonda nelerden bahsediyorlar böyle? Durum o kadar vahim mi? Vallahi aklımı oynatacağım.
Lütfen sakin olur musun? Aramaları bir üst seviyeye çıkarmak için böyle bir açıklama yaptım. Bak müsait değilim şu an, daha sonra konuşalım. Merak etme, Azra'yı bulacağım.
Azra Hanım'a ne oldu Emirhan Bey? Gerçekten hiçbir fikriniz yok mu? Yani açıklamanızda kaçırıldığını söylemişsiniz. Gerçekten öyle mi düşünüyorsunuz?
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Yani Azra ne beni ne de Leyla'yı bu kadar boşlamazdı. Kendini bizden bu kadar mahrum etmezdi. Bu işin içinde bir iş var ve ben çözmeye hiç olmadığım kadar yakınım. Bu konuda bana sadece sen yardımcı olabilirsin, biliyor musun?
Ben mi?
Evet. Leyla gün geçtikçe sana daha çok bağlanıyor. Yani aranızdaki bağ güçleniyor, hissediyorum. Yalnız kafama takılan bir şey var. Eve hizmetçi olarak gelmene rağmen Leyla'ya olabildiğince şefkatli ve anaç yaklaştın. Neden?
Oo, hop!
Pardon.
İyi misin?
İyiyim.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Emirhan Bey.
Ha? Gel böyle.
Emirhan Bey tamam, önemli değil.
Gel, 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 gel.
Emirhan Bey önemli değil.
Önemli. Oku.
Yaya yolu.
Gözlüklerini çıkar öyle oku.
Yaya yolu.
Yüksek sesle.
Yaya yolu.
Evet, yaya yolu. Yani diyor ki bu yoldan sadece yayalar yürüyebilir, değil mi?
Emirhan Bey, Emirhan Bey tamam bırakın gidelim.
Pardon.
Bırakamayız çünkü kurallara uymayan bedelini öder. Tamam.
Emirhan Bey!
Gidelim. Buyurun.
Defne. Herkes nerede?
Ya polisler anlarsa Azra'nın o akşam benim telefonumu aldığını? Ha? Ya benim telefonumdan birilerini aradıysa o akşam? Başımıza bir iş gelmesin.
Ne yapacaktık Rüstem? Kıyamadık ki garibanın haline. Annemle kardeşimle bir aydır görüşmüyorum dedi. Ondan verdik telefonu.
Ne yapmıştır acaba telefonu? Yanında mı? Evde mi?
Ne yapacağız? Polise söylersek Emirhan Bey de Hanzade Hanım da mutlaka duyar. Bizi kovmaktan beter ederler Rüstem.
Seni korumak zorundayım Peri. Polis amcalar annemle sırrımızı bulmasınlar. Saklanacaksın, tamam mı?
Hatırla Defne. Hatırla, pasaport, kimlik bunları nereye koymuş olabilirsin? Hatırla. Parmak izim de yok ki artık.
Eğer hislerim beni yanıltmıyorsa bittin sen. 382, 369, 369. Senin ne işin var Emirhan Bey'in yatak odasında?
Azra Hanım'ın broşu yetmedi. Daha değerli ne çalabilirim acaba diye bakmaya geldim.
Sen bana laf mı çarpıtıyorsun? Haddini bil.
Haddini bilme sırası sende Mihri. Sen nasıl bir insansın ya? Sırf beni şu evden kovdurabilmek için küçücük bir çocuğun canını nasıl hiçe sayabilirsin? Bundan sonra Leyla'nın ayağına taş değse karşında beni bulursun. Duydun mu beni?
Sen Leyla'yı niye bu kadar çok önemsiyorsun? Gören de senin kendi çocuğun zanneder.
Vicdanı olan herkes o çocuğu önemser. Ama tabii sende vicdanın kırıntısı bile olmadığı için anlamanı beklemiyorum.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Leyla. Leyla ne yaptığını zannediyorsun sen? Çık dışarı. Dışarıya çık. Leyla çık dışarı. Çık. Bana bak. Bu evde bodruma inmek yasak değil mi?
Emirhan Bey ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz Leyla'ya?
Sen karışma, ben kızımla konuşuyorum şu an. Leyla bana bak. Bana bak. Bana bak. Ne işin vardı aşağıda?
Polise gidecekmişsiniz. Beni de götürürler. Annem gelirse beni bulamazlar diye korktum.
Bak, annen şu an yok. Üzgünsün. Sana karşı olabildiğince sabırlı ve anlayışlı olmaya çalışıyorum babacığım. Tamam. Ama sen kurallara uymuyorsun. Her seferinde sana kuralları hatırlatmak zorunda kalıyorum. Kurallara uyacaksın. Duydun mu beni? Kurallara uymak zorundasın.
Emirhan Bey tamam. Korktu zaten çocuk. Biraz ses tonunuza dikkat mi etseniz?
Sıra sana da gelecek. Bekle. Ağlamayı kes. Artık küçük bir çocuk değilsin. Ya kuralları çiğnemeyeceksin ya da kuralları çiğnersen başına geleceklerin hepsini bileceksin ve katlanacaksın. Tamam?
Baba! Baba özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Ne olur kapatma beni odaya.
Ceza almak istemiyorsan kurallara uyacaksın.
Emirhan Bey. Emirhan Bey yapmayın. Bakın ona zarar veriyorsunuz.
Karışma! Çekil.
Baba ne olur beni odaya kilitleme ne olur.
Emirhan Bey. Emirhan Bey sakin olur musunuz lütfen? Bakın korkuyor, görmüyor musunuz? Emirhan Bey. Emirhan Bey yapmayın lütfen.
Yaptığın hatanın farkında olana kadar çıkmayacaksın. Cezalısın.
Baba! Baba özür dilerim. Ne olur beni buradan çıkar.
Açar mısın kapıyı?
Baba ne olur açma beni.
Ya açar mısınız? Küçücük bir çocuk o.
Ne olur.
Ona bunu yapamazsınız.
Evet, küçücük bir çocuk ve onunla ilgilenmen gerekiyordu.
Baba! Baba özür dilerim.
Eğer ona göz kulak olamayacaksan bu evde ne işin var?
Baba! Özür dilerim baba.
Sakın.
Özür dilerim, özür dilerim.
Sakın benim sınırlarımı zorlamayın. Sakın benim sınırlarımı zorlamayın dedim size. Kuralları çiğnerseniz bedelini ödersiniz. Gel buraya.
Yeter! Yeter, bıktım. Bıktım senin bu kurallarından, cezalarından, disiplininden bıktım. Leyla'yı odaya kilitlemek ne demek? Ne demek? Daha küçücük bir çocuk o.
Niye olayları bu kadar büyütüyorsun ya? Gerçekten niye bu kadar dramatize ediyorsun? Ortada kötü bir durum yok. Leyla odasında, güvende. Sadece kapısı kilitli. Ayrıca beni bu hale getiren sen değil misin gibi geçmişsin karşıma, bir de beni suçluyorsun.
Ben mi getirdim seni bu hale?
Evet.
Ya haline bak, kendine zor yetiyorsun. Bir düşün. Ben olmasam o çocuğun hali ne olacak? Zayıfsın, zayıf olduğun için ben güçlü olmak zorundayım. Kurallar koymak zorundayım. Ama Leyla sana benzemeyecek, merak etme. Çünkü benden öğrenecek. Nasıl ayakta kalınır, nasıl güçlü olunur.
Yeter artık! Yeter! Dayanamıyorum senin bu suçlamalarına. Bu aşağılamalarına dayanamıyorum bak. Bak yıllarca her sözünle, her sözünle beni kendimden şüphe eder hale getirdin. Ya tükendim! Tükendim ben! Beni bu odanın içine hapsettiğin bu sorunlarınla yüzleşmekten tükendim. Ama uyandım artık biliyor musun? Yürü sen. Yürü! Bak! Sen dön de bir kendine bak. Ne görüyorsun? Senin tek gücün sadece korkutmaktan ibaret. Nefret ettiğin babana benziyorsun. Yanlış bildiğini düşündüğün her şeyi kızının üstünde aynen tekrarlıyorsun. Zayıf olan sensin. Cezayı hak eden o küçücük çocuk değil, sensin. Zayıf olan da, yetersiz olan da ben değilim, sensin. Bizi bu hale getiren sensin. Seni sevmiyorum artık. Sevemiyorum, anlıyor musun?
Haklısın. Yetersiz olan benim. İyi bir baba olamadım. İyi bir eş olamadım. Hepsi benim yüzümden. Cezayı hak ettim. Al. Azra al. Vur. Azra vur. Vurmazsan neler olacağını biliyorsun.
Baba ne olur beni buradan çıkar. Baba gitme, beni bırakma. Baba.
Leyla, korkma bir tanem, ben buradayım.
Ben korkuyorum Defne. Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Sadece Peri'yi boynuma saklamak istedim. Polisler almasın diye.
Biliyorum bir tanem, biliyorum. Merak etme, sen korkma tamam mı? Ben buradayım. Merak etme kızım. Merak etme, ben seni kurtaracağım bu karanlıktan.